Evet arkadaşlar, bir PUBG videosundayız. İlk önce bunu şey yapacağız. Biraz yapayım. Burada kalacağım. Ondan sonra
I am Optimus Prime. Your courage inspires us all.
Lootum nerede? Burada. Arkadaşlar, bunu alamıyorum ben. Buradan düşmüyorum değil mi?
I need attachments.
Burası. Arkadaşlar, kaç saattir konuşmuyorum.
O zaman bunu ben bunu alalım. Koy buna.
Hamza, Hamza.
Videodayım.
Hamza alo.
Alo. Ne oldu, videodayım.
Hamza duyuyor mu beni?
Duyuyorum.
Oğlum burada bir sürü kaykay var. Bak ben neredeyim. Bir de bölgedeki oyuncu bir. Bir tek ben varım.
Ne? Bekle ya, ben burada hayat mücadelesi ediyorum. Ya vurdum ölmedi ya.
Don't give up. Your teammates can still recall me.
Ben Furkan senin yanına gideceğim.
Please recall me. Please recall me.
Furkan çağrı at, çağrı. Furkan ses geliyor mu?
Geliyor, geliyor.
I'm recalling a
Ha tamam.
Thanks.
Bende bu yok ki.
Hamza bunda kaykay var.
Var evet. Varmış.
Hamza kaykay var bunda.
Ha var.
3x de var.
Furkan bana dediğin yer hangisi?
Görmedin mi oğlum? Hamza benim portala gitmem gerek.
Lan! Gökhan bizi kaldır. 3 numara.
Help!
Oğlum Gökhan neden bu kadar kötü oldu? Furkan.
Ne?
Beni kurtarmadı.
Çağırıyorum şimdi.
Ben şu Gökhan'ı arkadaşlıktan çıkaracağım ya. Görmediniz mi arkadaşlar?
Let's go.
Görmediniz mi ya? Bayağı kötü bir şey ya. Arkadaşlıktan çıkaracağım ben bunu.
Help!
Çok şükür.
I need consumables.
Geberdi.
I need consumables. I need consumables.
Beni kurtarmaya gelsene. Bu niye hareket etmiyor? Bu niye hareket etmiyor? Bu niye hareket etmiyor? Bir numara beni kurtarmaya gelsene.
Sen niye beni kurtarmadın?
Bir numara.
3 numara sen niye beni kurtarmadın?
Ya markete gittim, abim oynadı.
3 numara.
İki numara lütfen ya. Efendim.
Az önce niye bana molotof attın?
Ne yaptın?
Molotof.
Molotof mu attım?
Evet.
Oo. Ben molotof atmadım ki, ben oyunda bile değildim.
E o zaman kim attı bana molotof?
Abim mi atmış sana molotofu? Yani benim bamlarım değil mi?
Hemen 2 numara.
Awesome.
Da 2 numara.
Niye yerinde duruyor?
2 numara.
Al bakalım.
Sen benim mi bamladın?
Awesome.
Kanka. Ben sana bir şey diyeceğim. Bana baksana.
Thanks.
Kanka. Alo. 2 numara. Bir numara.
Bana mı dedin?
Niye herkes benim sesimi kapatıyor?
Bana mı sesleniyorsun?
Sana dedim 2 numara şey, sana bir şey diyeceğim. Evet sana diyorum. Kanka şey. Ben oynamıyorum. Oyunu ben oynamıyorum.
Ha tamam o zaman.
Ben var. Bak orada bak en arkada en arkada. Sağda sağda biraz. Az bir şey solda solda arkanda. Oyuncu arkanda bak ağacın arkasında. Ağacın orada bak alana geliyor alana. Bak orada. Vurursun onu.
4 numara önüne dön bir.
Awesome.
Haritaya bak, oradan şeyi öldür.
Thanks.
Ben nasıl öldüm?
Kim, ben mi?
Ben. Sen.
Ben mi?
Evet sen.
Molotof attı bana birisi. O yüzden.
Sana. Sen ben mi atmışım?
Sen attın galiba, bilmiyorum.
Kanka adam seni yakmıştı.
Hayır sen yaktın.
Ben daha oyunda ne değil. Abim oynamış. Sizin haberiniz yok.
Of of of. Savaş var.
Abim şey, o işte bamlardım. İşte beni bamladın mı la beni? İki numara sen beni bamladın mı? Tarafı ya. Uğraş yapma tarafı ya.
2 numara. Bana baksana bir. Hey be, ben sana bir şey diyeyim.
De.
Sen bamladın mı?
Ne alaka oğlum?
Bamlamamışsan tamam. Tamam da niye ben sana basayım ki? Ben manyak mıyım ben senin takım, kendi takım arkadaşım?
Arda ya, senin yüzünden Transformers olamadım oğlum.
Benim yüzümden mi? Ne alaka?
Evet, Transformers takım arkadaşları abi.
Ne?
Kanka bak. Oğlum bir numara denize atladı sen.
Benim suçum ne alaka şimdi?
Girme portallara.
4 numara bir numara beklesene. Bir numara Megatron'a bin.
Furkan ismini soruyor.
4 numara seni bekliyor.
Tamam.
Kanka zaten ismi.
Awesome.
Awesome.
4 numara da bütün herkesi kesti. Bomba atma, kapat. Adam ne ara kaçtı? Oğlum adam kayboldu. Hali yok ki.
Aa, Furkan Transformers oldu.
Furkan. Furkan kaç kaç. Yoksa şeyi öldürecek. Optimus Prime'i öldürecek yoksa.
Patlatamaz ki. Aracı git. Kanka götürmeyin, inmeni istiyor. Araca dönüş araca. Numara sen ne? Bir dakika. Öyle ne olur? Kanka bir numara arkadaki Megatron'a binsene, bak onu hiç kimse kullanmıyor. Bak alan dışı olacak. Mor olan mor. Bir dört numarayla bekler. Abo.
Arkadaşlar maç bitmesini biz bekliyoruz şu an.
Help!
Öldüm.
Help!
Bizimki 4 numara bir şeyler yapabilecek mi? Kurtarmaya geldim.
Help!
Onun bu dört numara değil.
Get in the car. Help! Help!
Kanka Megatron'u patlattılar, o bir yere kaçamaz dört numara.
Help! Help!
Uy nasıl vurdu lan?
Evet arkadaşlar, yayınımızı da burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz.